Alo. Merhaba. Evet. Girmek üzere hanımefendi. Beş dakika girer. Ben daha yeni baktım sisteme.
Şimdi bak hırsız gördüğünüz gibi baba aldı.
Bak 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 bak. Bak bak tekniğe bak bak.
Şimdi geliyor sadaka kutusuna bakıyor.
Evet. Bir dakika. Aha, şimdi alıyor. Aha geldi.
Geldi. Şu anda sadaka kutusunu aldı.
Aa, A alıyor şu an.
Şöyle şu görüntü. Bittiği yer.
Başka bir şey bulamadığında sadaka kutusunu buldu. Hele bak şu hale. Memleket ne hale gelmiş.
Şu anda şöyle gördüğünüz gibi sadaka kutusunu aldı ve gece saatlerinde saat on iki gibi sadaka kutumuz çalınmış. Ben de sabah işe geldiğimde sadaka kutusunun yerinde olmadığını fark ettim. Arkadaşlara söyledim sadaka kutusunu belki kaldırmışlar diye. Çünkü bazen sadaka kutusu tam dolduğunda arkadaşlar kaldırıyor. Biz de bunu yardım kuruluşuna tekrar veriyoruz. Arkadaşlar kaldırmadığını söyleyince ben de kamera kayıtlarına baktım. Kamera kayıtlarında e, görüldüğü gibi şahsın çok soğukkanlı bir şekilde e, sağa solu kontrol ettiğinde ve kimsenin olmadığından istifade ederek e, sadaka kutusunu e, alıp e, gitmiştir. Bu gibi olaylar gerçekten bizi derinden üzmüştür. E, şimdi bu sadaka kutusu ihtiyaç sahiplerine ulaştığı için e, gerek yardımseverler tarafından verilen paralar, çünkü bunu Allah rızası için e, kendi niyetlerince, amellerince buraya yardım ediyorlar. Bu da e, yardım kuruluşları vesilesiyle ihtiyaç sahiplerine ulaşıyor. Gerçekten bu bizi çok kötü bir şekilde üzmüştür. Yani bunun yapılmaması lazım. Çünkü birçok kişinin sevabına da engel oluyor. Yani bu şekilde yapılması bizi gerçekten üzmüştür. Eğer gerçekten ihtiyacı olan kişiler varsa gelip bizden yardım isteyebilir, biz buna yardımcı olabiliriz. Şu anda herhangi bir suç duyurusunda bulunmadık. Ee, sadece kayıtlara baktık. Ee, kayıtlarda kimin olduğunu gördük ve e, sosyal medya üzerinden paylaşım yaptık. Şu anda e, durum bu şekilde. E, bir daha yaşanmaması için de e, sosyal medyada paylaştık. Daha önce bu tür olayla hiç karşılaşmadık. Normal sadaka kutumuz e, yardım kuruluşu tarafından ayda bir kere gelip toplanıyordu. Daha önce bir sorunla karşılaşmadık.
E, böyle bir çalıntıyla karşı karşıya gelmedik. Normalde otogar yirmi dört saat kamera sistemiyle izlenmektedir. Gerek yazıhanelerimiz olsun, gerek otogar çevresi, peron girişleri, çıkışları yirmi dört saat kamera sistemi tarafından izlenilmektedir. Otogarda herhangi bir hırsızlık olayı fazla rastlanmamaktadır. E, otogar e, düzenli bir şekilde e, gerek polis, gerek zabıta ve gerek emniyet kuruluşları tarafından güvenliği sağlanmaktadır.
Öyle.
Her gün öğlen on bir buçuk, gece on iki buçuk.
Yok, otobüs yok. Minibüsler hazır hemen dışarıda.
Altı, şimdi altı yedide yok mu?
Yok efendim.
He?